E, belli hastalıkların tedavisinde ihtiyacı olan bir ürünün hastalara ulaştırılması noktasında biz bu maddeye aslında olumlu yaklaşıyoruz. Vekillerimizin söylediği kaygıların giderilmesi durumunda bu, bunun sadece ilaç olarak, yani bir kişisel bakım ürünü olarak değil ama bir ilaç olarak, kontrole tabi bir e, ilaç olarak reçeteyle eczanelerde satılması çok olumlu. Ancak sayın vekillerin değinmediği bir noktada biz hekimleri de hastalarla karşı karşıya getirecek bir boyutu var. Ben izninizle ona değinip buna ilişkin önlem alınması gerektiği konusunu sizlerle paylaşmak isterim. Tıpkı buna özel değil ama tıpkı diğer bağımlılık yapıcı ve kontrollü bir şekilde reçeteyle satılan ilaçlarda olduğu gibi bunda da bağımlılar hekimleri sıkıştıracaklar ve bu ilacı temin etmek için hekimlerden reçete yazmalarını isteyecekler. Hepimiz hatırlıyoruz, benzer bir ilacı yazmadığı için bir nöroloji uzmanı arkadaşımız Ankara'da bir büyük hastanemizde çok ciddi şekilde darp edilmişti. Dolayısıyla hastalarla hekimleri karşı karşıya getirecek yeni bir etken madde daha eklenmiş olacak gibi. Tabii bütün ne yapalım, eklemeyelim mi? Elbette ki ekleyelim ama bizim talebimiz, uzun yıllardır olan talebimiz sağlıkta şiddete yönelik gerekli önlemlerin alınması. Sayın Vekiller, Sayın Başkanım, bunu biz aslında bir yasa tasarısı taslağı olarak pek çok partiyle, meclise grubu bulunan partilerle bir yıldır paylaşıyoruz. Sağlıkta kapsamlı bir şiddet yasasının çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Bu vesileyle bunu ben hatırlatmak istedim. Bu komisyonun yetki alanına giriyor diye düşünüyoruz. Bir an önce sağlıkta kapsamlı bir şiddet yasası çıkarsa bu ve benzeri ilaçlar veya uygulamalar nedeniyle hekim arkadaşlarımızın da şiddete uğramasının önüne geçebiliriz. Teşekkür ediyorum.